Çekime başlamadan hemen önce bir rahatlamak, şöyle bir silkelenmek bir şeyler.
Ben yapıyorum.
You buy one.
Ben eski keskin nişancı, eski asker var, balistik yeni bilgisayarı var, kestel var, bütün bunları doğru bir şekilde bilmek de önemli.
Let me show you.
Yani silah satmak.
This is armored vehicle. Please do not make speed. Good afternoon. We need a photo with you. Thank you.
Choose which target to shoot according to command and then transfer that information to that system.
With all communication equipment, including radios, including microwave radios, including
The compact.
Yes, the essential.
Because I can see the compact here. Yeah.
We cannot take together, but
The
And it goes direct to the target. Roketsan olarak Efes-2024 tatbikatında yer almaktan büyük mutluluk duyuyoruz ve gurur duyuyoruz. Tatbikatta görev alan birçok sayıda mühimmatımız bulunmakta ve ekran arkamda da gördüğünüz gibi birçok ürünümüzü de burada sergileme fırsatı bulduk. Roketsan olarak hem Türk Silahlı Kuvvetlerimizin, Savunma Bakanlığımızın hem de birçok ülkenin, dost ve müttefik ülkenin roket, füze ve silah sistemi ihtiyaçlarını karşılamak üzere geliştirme ve üretim faaliyetlerimize hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bu tatbikatta da ekranda arkamda da gördüğünüz bazı ürünlerimiz Türk Silahlı Kuvvetleri personeli tarafından etkin bir şekilde kullanılmakta. Bu da bizim için bir övünç kaynağı. Bunlardan MAMLE, MAMTE, Cirit, Lazer UMTAS ve OMTAS ürünlerimiz tatbikatta kullanılmaya devam etmekte. Bir başka açıdan da ihracatımız açısından çok önemli fırsatlar sunmakta bu tatbikat bizlere. Birçok ülkenin üst düzey yetkilileri ve silahlı kuvvetleri heyetleriyle de hem görüşme fırsatı bulabilmekteyiz, hem de bu heyetler Roketsan'ın ve Türkiye'nin geliştirmiş olduğu bu sistemlerin tatbikatta sahada ne kadar etkin kullanılabildiğini onlar da izleme fırsatı bulmaktalar.
Efes-2024 tatbikatına Dasal Havacılık Teknolojileri olarak katılmış olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz. Bu seneki tatbikata biz 3 farklı ürünümüzle katılmış bulunuyoruz. Bunlardan öncelikli olarak amiral gemimiz diyebileceğim Puhu C75 ismini verdiğimiz ürünle bahsetmek isterim sizlere. Bu helikopterin bir muadili olarak geliştirdiğimiz tamamen elektrikli ve 75 kilogram faydalı yük taşıma kapasitesine sahip olan ürünümüz. Bunun birçok farklı lojistik operasyonlarda kullanım alanı mevcut. Üzerindeki otopilot sistemiyle istediğiniz konuma kendi kendine uçabilme, otonom bir şekilde uçabilme özelliğine sahip olan ürünümüz. Bunun yanı sıra keşif gözlem amacıyla halihazırda birçok birliğimizde ve yurt dışına da envanterlere girmiş olan Kırlangıç ismini verdiğimiz bir ürünümüz var. Üzerindeki kabiliyetli gimbal sistemiyle 40 kata kadar optik zoom ve gece gündüz ve termal özelliklerine sahip olan bir kamera sistemi var. Bir saat süreyle havada kalarak görevini icra edebiliyor ve canlı olarak komuta merkezine video aktarımı yapabiliyor. Savunma Sanayi Başkanlığımızla beraber halihazırda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmiş olan bir kamikaze drone'umuz var. Yine burada sergilediğimiz. Bu da Efes-2024 tatbikatına katılmakta olan ve bizleri ziyaret eden 50'den fazla ülkeden gelen askeri delegasyonların ilgisini çekmekte. Biz de bundan dolayı çok büyük mutluluk duymaktayız.
Arkamda gördüğünüz iki silahtan bize yakın olanı atak helikopterlerinin burun topu olarak kullanılacak olan silahtır. %100 yerli ve milli bir silahtır. Türk mühendisinin, Türk işçisinin emeği olan bir silahtır. 3 namlulu dönerek çalışan bir silah olup dakikada 750 mermi atabilme kapasitesine sahiptir. 20x102 NATO mühimmatı kullanır. Her şeyle Türk olan, her şeyle yerli ve milli olan bir silahtır. Bu silah atak helikopterleri için dizayn edilerek başlandı. Lakin kara araçlarında ve platformlarda da kullanılabilecek bir silahtır. Gemilerde de kullanılacak, deniz araçlarında da kullanılacak bir silahtır diyebilirim.
Özellikle BES Group'un üretmiş olduğu insansız silah sistemleri ve yenilikçi inovatif silah sistemleri üzerine sarsılmaz gibi Türkiye'nin en büyük ve en büyük çapta silahlarını üreten silah üreticisiyle güç birlikteliği oluşturarak ortaya artık silahtan mühimmatına, mühimmatından optik sistemlerine, optik sistemlerinden uzaktan komutalı silah sistemlerine kadar komplike ve komple bir yerli çözüm sunabilen bir oluşum ortaya çıkardık. İlk kez de bunu Efes 2024 tatbikatında halkımızla paylaşıyoruz. Bu da bizim için güzel bir başlangıç oldu.
Ana ürünlerimiz ağır mühimmatlar, uçak bombaları ve bunların gövde üretimleri tamamen yerli ve milli olarak fabrikamızda üretiyoruz. Yine Gerede'de bulunan patlayıcı dolum tesislerimizde de bunların patlayıcı dolumlarını yapıyoruz. Özele girmek gerekirse özellikle 1000 librelik MK-83 uçak bombası Türkiye'de üretimi yoktu. Assan Grup olarak biz bu bomba cinsini ürettik ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine sunduk, hizmetine sunduk. Bunun dışında bizi diğerlerinden farklı kılan yine bir husus, yeni nesil dediğimiz plastik bazlı patlayıcılarla doldurulan mühimmatları ilk defa Gerede'de kurduğumuz tesislerde büyük çaplı dolumlarla gerçekleştireceğiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. 541 645.
Al al.